Bir gün büyülü ayakkabı bulursanız ne yaparsınız? Adam müşterinin ayakkabılarını giyiyor. Adam ayakkabılarını giydikten sonra aynaya baktı. Neye benzediğini görünce şaşırdı. Hızlı bir şekilde kapıyı kilitledikten sonra yeni bir ayakkabı giydi. Bu sefer yaşlı bir adama dönüştü. Başka bir ayakkabıyı denediğinde ise Çinli bir adama dönüştü. Adam bu sefer kırmızı seksi bir topuklu ayakkabı giydi. Görüntüsüne bakılırsa transseksüel birine ait. Bu adam eski bir ayakkabı mağazası işletiyor. Yan tarafındaysa bir berber dükkanı var. Yolun kenarında duran lüks arabaya ve kadına baktı. Çocukların yerine geçmek isterdi. Bu kadın cadde üzerindeki her yeri satın almak istiyordu. Ayakkabı dükkanına girdi ve adamla konuşmaya başladı. Adam dükkanını satmak istemediğini söyleyerek kadını gönderdi. Yanına gelen adamın saati o kadar pahalıydı ki bu dükkandan üç tane daha satın alabilirdi. Ayakkabıcı aynı siz izleyenler gibi ya ben ne kadar fakirim diye düşündü. Adam çıkarken ayakkabılarını almak için akşam geleceğini söyledi. Ayakkabıcı akşama kadar ayakkabıyı tamir etmek için çalıştı. Makineyle ayakkabıyı tamir etti. Kapı önüne çıktı ve adamın gelip gelmediğine baktı. Daha sonra içeri girip adamın ayakkabısını eline aldı. Numarası adamın ayağına oluyordu. Ayakkabıyı giymeye karar verdi. Ama ayakkabıyı giydiğinde ise birden adama dönüştü. Biraz yüzünü inceledikten sonra dişlerine baktı. Dişleri de gerçekten adamınki gibiydi. Sonra başka bir çift çizme buldu. Fakat ayakkabının sahibine dönüşmedi. Onu insanlara dönüştüren giydiği ayakkabı değil, ayakkabıları tamir ettiği makinedeydi. Ayakkabıyı tamir ettikten sonra adama dönüştü. Ardından bir başkasınınkini denedi ve son olarak gerçekten çok yaşlı bir amca bu ayakkabının sahibi vefat etmişti. Ertesi gün bir deney yaptı. Bir ayakkabı giydi ve berber dükkanındaki arkadaşının onu tanımadığını fark etti.